Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Çaydanlık YouTube kanalımdan, mutfağımdan herkese selamlar. Kat kat incecik baklava yufkası yapamıyorsan bu video tam sana göre, deneyip kaydetmeyi unutma. Çünkü sadece 4 bezeden öyle güzel bir baklava tarifi paylaşacağım ki hem yapımı kolay hem de çok lezzetli oldu. Tam bir ev baklavası. Hızlı bir şekilde şerbetini hazırlayarak başlıyoruz. Tenceremize 4,5 su bardağı toz şeker, 4,5 su bardağı da sıcak suyumuzu koyup bir güzel karıştıralım şeker eriyene kadar. Ardından 1-2 damla limonumuzu da sıkıp limon kabuğuyla birlikte kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika kaynatıp soğuması için bir kenara alalım. Hamurumuz için karıştırma kabımıza 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı soda, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, 1 paket kabartma tozu, 3 yemek kaşığı da üzüm sirkesi ilave ettikten sonra bütün malzemeler birbirine geçene kadar karıştıralım. Çok yoruldum, çok hızlı anlattım burada. Ardından 5 su bardağı unumuzu da karıştırıp 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı da ekleyebilirsiniz. Bütün malzemeleri birbirimizi geçene kadar karıştıralım. Ardından elimizde bir süre yoğuralım. Baklava hamurunu ne kadar çok yoğurursak o kadar lezzetli ve o kadar güzel açılacaktır. Hamurumuzu dinlenmesi için buzdolabı poşeti geçirdikten sonra veya streç film 10 dakika dinlenmeye bırakalım. Ardından tezgahımıza nişasta serpelim. Hamurumuzun gazını aldıktan sonra 4 eşit parçaya bölerek bezeler elde edelim. Burada sizlerden ricam videomu sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Çünkü ara ara tiyolarını söyleyeceğim size, püf noktalarını belirte belirte anlatacağım. 4 eşit bezeye böldükten sonra bezelerimizi 10 dakika 15 dakika vaktiniz varsa dinlendirin. Ne kadar dinlendirirseniz o kadar güzel açılacaktır. Bezelerimizin üstüne de poşet serelim. Çünkü kurumaması gerekiyor. 10 dakika dinlendirdiğimiz hamurlarımızı tezgahımıza alıp tepsi büyüklüğünde açalım. Burada kare veya dikdörtgen hiç fark etmiyor. Açabildiğiniz kadar açın. Merdane kullanırsanız daha iyi olur. Özellikle baklava açamayan arkadaşlarım için merdaneyi öneriyorum. Ben de sürekli merdane ile açıyorum. Yapımı, açılması daha kolay oluyor. Gördüğünüz gibi burada videomu sıkılmamanız açısından hızlandırmam gerekiyor bazı yerlerde. Yufkamı büyütebildiğim kadar büyüttüm. Ardından yufkamın üstünde hiçbir boşluk kalmayacak şekilde nişastayla kaplıyorum. Yufkamızı açtıktan sonra bir rulet veya bir bıçak yardımıyla karşılıklı olacak şekilde üçer adet kesikler atalım.
Burada göstererek anlatıyorum size. Baklava yufkamızın her yerine nişasta serptikten sonra sağlı sollu olacak şekilde katlayalım. Ardından içe doğru katlıyoruz. Sağ sol, ardından içe katlıyoruz. Yufkamızı katladıktan sonra nişasta serptiğimiz tepsimize üstüne poşet veya bir streç kapatarak yarım saat, vaktiniz varsa mutlaka yarım saat dinlendireceğiz. Yoksa açılması çok zor olur. 4 adet yufkamızda da aynı işlemi uygulayacağız. Açmamız için yarım saat mutlaka dinlenmesi gerekiyor. Önceden de belirttiğim gibi videomdan sıkılmamanız açısından hızlı bir şekilde açıyorum ve gösteriyorum. Yufkamı açtıktan sonra üstünde hiçbir yer kalmayacak şekilde nişasta ile kaplıyorum. Ardından çizikler atıyorum 3 adet. Sağ sol olacak şekilde içe doğru katlıyorum. Daha sonradan tepsimize dizip bütün yufkalarımız bitene kadar bu işleme devam ediyoruz. Ve baklava yufkalarımızı açtık. Bir güzel yarım saat dinlendi. Dinlendirdikten sonra tezgahımızın üstüne tekrardan nişasta serpip baklava yufkamızı merdane yardımıyla ezelim ki hava kabarcıkları kalmasın, daha güzel açılsın. Kare veya dikdörtgen, yuvarlak hiç fark etmez. Çünkü kenarlarından keseceğimiz için yamuk yumuk istediğiniz şekilde açabilirsiniz. Açabildiğiniz kadar açılıyorsunuz. Tepsi büyüklüğünde açtıktan sonra tepsimizi üstüne koyup kenarlarından keselim, fazlalıklarını alalım. Bu fazlalıklarını da atmıyoruz. Başka bir tepside küçük bir baklava yaparak değerlendirebilirsiniz. Kenar kısımlarından alıyoruz bu şekilde. Daha sonradan merdaneye sarıyoruz. Tepsimizin alt kısmına döşeyelim.
Diğer 3 adet yufkamızda da aynı işlemi yapıyoruz. Merdane ile bir güzel şekilde ezelim. Hava kabarcıkları olmasın, daha güzel açılsın. Daha sonradan tepsi büyüklüğünde açalım. Ardından tepsimizin ölçüsünü alarak kenarındaki fazlalıkları keselim. Tepsimize tekrardan döşeyelim ikinci katını da. İkinci açmış olduğumuz yufkamızı da merdanemize serdikten sonra tepsimize serelim. Ardından ceviz veya fındık için nasıl arzu ederseniz, nasıl damak tadınıza göre iç malzemesi kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Ben burada ceviz içi kullandım. Sizlere tavsiyem cevizlerinizi iri iri çekin. Yani robotta değil de bardak altı ile ezerseniz daha lezzetli, daha dirili olacaktır. Tepsimizin her yerine cevizleri serptikten sonra kalan 2 adet yufkamızı da üst üste serelim. Ve arkadaşlar beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Videomdan sıkılmamanız açısından biraz videomun bazı kısımlarında hızlandırma yaptım. Malzeme listesi hızlı geçmiş olabilir, kaçırmış olabilirsiniz. O yüzden açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Bu arada kanalıma yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirim butonunu tıklamayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizle de bana destek verirseniz çok ama çok sevinirim. Baklavamızı döşeme işlemimiz bittikten sonra geldik kesme aşamasına. Kesme aşamasında kare kare de kesebilirsiniz. Baklava deseni de verebilirsiniz. Ben bu şekilde dik olarak baklava şekli vereceğim. İstediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Arkadaşlar baklava yaparken püf noktası olarak şunları belirtmek istiyorum. Hamurumuzu ne kadar uzun süre yoğurursanız o kadar verimli bir hamur elde edersiniz. Açma aşamasında da bezelerimizi yaptığımızda mutlaka vaktiniz varsa 10-15 dakika bezelerimizi dinlendiriyoruz. Açma aşamasında da mutlaka yarım saat dinlendiriyoruz. Ne kadar dinlendirirseniz hamurunuz o kadar kolay ve o kadar elastik açılacaktır. Son olarak da şerbetini anlatıyorum sizlere. Şerbetimizi ocağımıza aldıktan sonra şerbetimiz kaynamaya başladı. Altını en kısık ayara alıyoruz ocağımızın. 10 dakika kısık ayarda pişirdikten sonra soğuması için bir kenara alıyoruz. Baklavamız fırından çıkar çıkmaz ilk sıcağı çıktıktan sonra ılıyan şerbetimizle buluşturuyoruz. Bu şerbeti bu şekilde buluşturursanız her zaman tam kıvamında bir baklava elde edersiniz.
Eğer ki şerbetini sıcak sıcak dökerseniz baklavanız hamur olur. O yüzden fırından ilk sıcağı çıkacak, şerbetimiz ise ılık olacak. Baklavamızı kestikten sonra bir su bardağı sıvı yağımızı baklavamızın üstüne kaşık yardımıyla dökelim. Ardından önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırında 30-35 dakika kontrollü bir şekilde pişirelim. Herkesin fırın pişirme süresi farklı olduğu için kontrollü bir şekilde pişirirseniz her zaman iyi olacaktır. Gördüğünüz gibi bizim baklavanız bu şekilde pişti. Size yakın kadrajda da göstermek istiyorum. Tek tek açmadığımız halde bu şekilde çok güzel kabardılar. Ve ılıyan şerbetimizi yavaş bir şekilde baklavamızla buluşturalım. Her yerine gelecek şekilde dökelim. Baklavamız çok çabuk çekecektir. Çünkü çok güzel kabardığı için şerbetini hemen anında içine çekecektir. Ve arkadaşlar baklavamızı süsledikten sonra servise sunabilirsiniz. Size dokusunu da gösterdikten sonra videomu tamamlamak istiyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz tekrardan çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.